Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle server tanıtımı yapacağım. Bugün yanımda kimse yok, nedense bilmiyorum, işte yok. Burada ama server'ın admini var. Ben de e, bir builder yaptı ama nedense adminlere yazdı. Burada isimleri görebilirsiniz. Tanıtayım ben burayı. Bir arkadaş var yanımda. Şurada çatıda gördünüzdür. Bakın burada şey var. Ne derler? Burası ham madde arkadaşlar. Çok iyi bir server ama üzerinde çok çalışmadığı için, çalışılmadığı için çok bir şey yapamamışlar adminler ama gayet iyi yapmışlar arkadaşlar. Çok hızlı yapılan bir servermış. <laughs> Ve buradan da arkadaşa selam verelim. Şu an arkadaşlar o benim işte bir arkadaşım server arkadaş işte. <laughs> Selamını da duydunuz. Bakın burada bayağı bir şey var. Burada da nedir? Kurucunun ismi var arkadaşlar. Bu arada hep bir şeyler var işte. Şuraya bakalım, bu neymiş? Ben çok server'ı gezinmedim. Biri beni tanıyormuş aboneliklerden arkadaşlar. Orada da dediği gibi Ayberk Aktaş'a abone olmayı unutmayın diyor. on like gelirse arkadaşlar bunun böyle komandlı siplefini yapabilirim. Ama on like istiyorum. Bakın sadece on like. Bunu sizin için e, hediye olarak yaptım. Video gelmiyordu kaç gündür. Şurada hata yapmışlar her neyse. Uyaralım arkadaşlar. Ondan da buraya girenler bakın bu yıldır. <laughs> Bu yıldır yazıyor arkadaşlar. Ben YouTube olmak istedim. Almak istedim ama ne yapalım, kısmet değilmiş.
Bu da benim serverdan arkadaşım arkadaşlar. Bilirsiniz Hunger Games serverdan bir arkadaşım. İsmini vallahi unuttum, yoksa söylerdim. Evet, arkadaşım ama ismini unutuyorum. Ne saçma bir şey. Her neyse. Bu da işte benim gece gündüz oynayacağım bir server. Burada builder'ım arkadaşlar. Eğer aranızda beni izleyen YouTuber'lar varsa böyle işte bütün YouTuber'lar iki aboneniz olsa bile yani gelin. YouTuber kiti olunmuyor ama builder falan ver alabilirsiniz arkadaşlar. Burada orada bir sıkıntı, burada sıkıntı olmuş ama işte anladınız siz. Siz gelirseniz size belki bir şeyler verilebilir. Bak belki. Ben off vermeyi bilmiyorum açıkçası. Burada da Diamond. Burada ben oturmuyorum tabii ki de. Kurucu. iki tane bayağı bir kurucusu. iki tane kurucusu var. Başka hatırlamıyorum valla. Bizim konuştuğumuz arkadaş da admindi arkadaşlar. Bak buralarda hep hızlıca yaptıkları belirli arkadaşlar. Bayağı bir uğraşılmış bir şey. Şey ne derler ona? Harita. Harita diyorum ya. Harita nedir lan? Şey. Server. Çok uğraşılmış bir şey. Yani bunun yapanları çok emek vermiş arkadaşlarımız. Burada da işte builder kitiyim arkadaşlar. YouTuber olsa biraz şekil olurdu ama her neyse. Kerem diye bir arkadaşımız var. Onu görmediniz ama o da admin. Kendini admin istedi. Ben istemedim ama admin kendime. Op verdiği için burası da kocaman bir sinema. Uğraşıldığı zaten bunu yapan bunu yarım saatte yapamazsınız arkadaşlar. Bu ev falan. Çok uzun sürdüğü için bu ev bile bütün her şeyi emek emekle uğraşılmış bir şey. Ben de heyecanlıyım biraz. Server tanıtıyorum çünkü. Bu benim aslında ilk server tanıtım videosu oldu arkadaşlar. Hunger Games falan çekmiştim. Warp Heart. Bu neymiş? Bak bunu ilk defa görüyorum. Her neyse. Bu da Heart'mış. Heart'tır. Daha ama server'ın diğer yerlerini hiç yapmamışlar arkadaşlar. Ama çok güzel bir server ve emek verilmiş bir server arkadaşlar. Yapanları da iyi insanlardır büyük ihtimal. Burası kiminmiş? Michael's. Nerede İngilizce yazıyor acaba? Burada da iki yatak var. Hmm. İpucu. <laughs> Şaka yapıyorum.
Benim evim yok. Benim de evim yok aslında. Kötü oldu ya. Herkesin evi var. Bu ne? Bunları ilk defa görüyorum. Ben hiç araştırmadım arkadaşlar. Direkt böyle bir şey adminiyle falan konuştum. Kanalla ilgili falan konuştum. Bir buçuk saattir ne ikna etmeye çalışıyorum. YouTuber diyor, anlamıyor. Ha, kaç abonem var biliyorsunuz, dokuz. Tamam dedi. Ne istiyorsun, YouTuber dedim. YouTuber yapamıyorum dedi. Bir yaptım. Burada İngilizcem sıfır. Bunu kim koydu? Ayıptır sorması. Şunu kıralım. Her neyse. Bu evi de gördünüz arkadaşlar. Çok güzel evler var. Çok uğraşılmış bir server. Yeniden diyeyim. Buna yüzde yüz gelin. En son bir adresini vereceğim arkadaşlar. Burası da ham madde. Şunlar fazla olabilir ama her neyse onları şeyi durdurup ne derler ona? Server'ı durdurup işte bunları yeniliyorlar arkadaşlar. Restarting atılıyor mu bilmiyorum valla açıkçası. Kurucusuyla konuştum aslında. Ya da konuşmadım, hatırlamıyorum, her neyse. Burası da, burayı söylemeyeyim. Buradan da işte market, shop falan bir şey. Shop. Burası neymiş? Şu an hiç denemediğim server'a şu an bakıyorum. Ha, pizzacı. Çok emek uğraşılmış. Bunu yapanlara yani ellerinden öpeyim. Çok güzel bir server. Şunları da kapatalım. Hadi ki şu süper süper pizzacı falan <laughs> diyor. Anlamadım, her neyse. Gerçekten çok güzel olmuş ya. Şu balonu ben de buraya bir builder çekeceğim ve videosunu çekeceğim. Bu da az önce konuştuğum arkadaşın evi arkadaşlar. Ee, ismini şuradan görebilirsiniz. Oyundaki ismi arkadaşlar. Şu tuş takılmasa. Ee, Laç dört arkadaşlar, arkadaşımıza buradan selamlar selamlar diyor, diliyoruz. Çok konuşamadım ya. Sesim de kısık. Zor konuşuyorum. Ben de video çekeyim dedim. Tabii ki izin aldım arkadaşlar. Çünkü bazıları tanıtma diyor. Bazıları tanıt diyor. Ben kararsız kaldım. Arkadaşımız Laç da, ben Laç <laughs> diyorum ona. Laç da işte e, ben dedim video çekeyim mi dedim. O da çek dedi. Fark etmez dedi işte arkadaşlar. Ben de çekeyim dedi. Ben de şu an hayvanlar gibi kasıyor. Yani.
Bura neymiş? Sakın buna dokunmayın, troll var arkadaşlar. Böyle bütün her şeyiniz gidiyor. Hideguya oluyor. Burayı neden böyle yapmışlar? Değişik olmuş. Kapı koyamadınız mı? Kapı kapı. Ve hep demir kapı var farkındaysanız. Demir kapı hiçbir şey yaramıyor ki. Bence hiçbir şey yaramıyor arkadaşlar. Bir de serverlarda hiçbir şey yaramıyor. Normal kapı yok ki, sadece demir var. Nasıl şimdi? Doğru kapı yapacaktım. Builder'ız yani sonuçta. <laughs> Burada arkadaşlar eğer adminseniz sakın çakmakla oku denemeyin. Bakın. Bunu bannet diyor. Yani ok sakın atmayın arkadaşlar. Ok atamazsınız zaten. Çakmak da bannet. Yani bannet değil ama sakın çakmakta kullanmayın yani. Oltadan bir şey oluyor mu? Merak ettim. Bakalım olta. Oltadan olta gözükmüyor. Olta yani kısaca diyeyim, kılıçlar adam, kazma adam, kürek adam, balta adam, e, ok, gerizekalı, çakmak, boş verin <laughs> falan işte, oltada mal. Böyle adlandırabiliriz. Bunların neden camları yok? Soru işareti koyayım mı? Hangi tür cam? Yardım edelim. Sonuçta builder'ız. Arkadan sesler gelebilir. Film çevriliyor şu an. Tabii ki de şaka yapıyorum. Üst komşudan gelebilir arkadaşlar. Şu evi de düzeltelim. Builder'ız sonuçta. Herkesin evi var arkadaşlar. Ama benim evim yok. Builder'ın evi olmaz mı? Admin deyince ben söyleyeceğim admin'e. on bir dakika olmuş arkadaşlar. Ne konuştum be. Server'da tanıttım arkadaşlar. İpini de vereceğim lütfen ama. Bunu şiddetle öneriyorum. Lütfen. Lütfen ama girin yani. Çok güzel bir server ve üstünde emek harcanmış bir server. Blok kırarsanız ama halinizi bilmem yani. Şu demir kapılar da açılıyor. Herkes bilir zaten. Belki bilmiyorlardır ama bazılarınız. Her neyse. Burası da böyle bir server arkadaşlar. on iki dakika oldu. Çıkayım ben de ip adresini vereyim.
Çıkmazsa arkadaşlar böyle şey, ne derler ona? Hani hesaplı server böyle çıkacak size bu server'ın I P'i. Buna tıklıyorsunuz arkadaşlar, giriyor. Ben öyle hiç bilmiyordum. Tıkladım rastgele, bir baktım girdi. Ben de bilmiyordum aslında. İpini üç kere tekrarlayacağım. Videoyu durdurup da bakabilirsiniz. C yüz yirmi üç otuz dört nokta L nokta C C portu da yüz yirmi üç otuz dört. Videoyu durdurursunuz ama ben bir kere daha diyeyim. C yüz yirmi üç otuz dört nokta L L et arkadaşlar nokta C C portu yüz yirmi üç otuz dört. Ve bu videonun bu kadar mı desem? Aynen, bu video bu kadar arkadaşlar. Bu server'a şiddetle girmenizi öneriyorum. Şiddetle. Lütfen giriniz bu server'a. Boğazım da çok kötü. Her neyse arkadaşlar, abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Hoşçakalın. Bye.